เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใส่เนี่ยมัดก่อน
Eski usul çamaşır yıkama mı?
Evet, merdaneli mi deniliyor? Ne deniliyor?
ไม่ได้มาสักบาทสองบาทตรงนี้นะ นั่นสัญญาได้คุณตา อ่าโอเค
นี่ปรับผ้านุ่ม
Oraya koymadı, direkt içine döktü. Burada da şurada yuvası var herhalde. Hem beyazlar hem renklileri atıyoruz.
Hayır, merdaneli değil. Ganz anders bu.
Çok farklı bir şeymiş o zaman.
Evet, normal makinenin dik hali gibi.
20 bahta yıkıyorlar arkadaşlar. 20 orası, 20 burası. 40 baht. Bir de ilaçların parası var.
อย่างนี้ เลยใช่ไหม
Ha, adama ödeyeceğiz. 20 bahta attı. One hour, right?
เออ ใช่
เดี๋ยวเวลามันจะขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่เวลามันขึ้นเยอะ
เออก็ประมาณสัก เกือบชั่วโมง
Okey. 57 dakika.
57 dakikaymış. Adamlarla anlaşasıya kadar canımız çıktı. Ablam biraz işten anlıyor. Adam hiçbir şey bildiği yok. Ha, ilaçlar böyle içine attı. Makinenin orasına. Burada yıkanacak şimdi çamaşırlar.
สี่รอบ
อืม
Çip gibi buradan parayı atıyorsun. İki tane onluk. Buradan da makineden çamaşırlar nasıl yıkandığını görebilirsin.
54 çıktı.
54 çıktı. Yukarıdan suyu basıyor. Evet. Burada sokak sokak her yerde böyle mahallelerde çamaşır yıkamak için yerler var. Bunlar biraz daha eski makineler. Tabii daha yeni makineler de vardı. Vakit sıkıntımız olduğu için çok fazla gezemedik nerede yeni makineler var diye geldik. Bunlar da Müslümanmış. Buraya geldik. Bunları yıkayacağız şimdi. Bir saat buralardayız.